Evet. Nedir? Şimdi servis zamanı. Merhaba kıymetli abonelerim ve abone olmadan izleyenlerim ve abone olacaklarım. Bugün böyle farklı bir patlıcan yemeği yapacağım. Şöyle yarım kase yeşil mercimeğim var. Öncelikle onu haşlıyorum. Bir baş sarımsağım var. Patlıcanı koyacağım suya tuz atıyorum. Patlıcanları başını keserek soyuyorum. Ve sadece ikiye bölüp tuzlu suya bırakıyorum. Patlıcanın bu siyah suyunu döküp duru suyla güzel bir yıkayacağım. Evet, yıkadığım patlıcanları şöyle biraz sıkarak bir mutfak bezinin üzerine alıyorum. Böylelikle hem acı suyu gitti ve yağ emmeyecek arkadaşlar. Çünkü bütün gözenekleri kapandı. Kızartma tavasını ocağa aldım. Bunları yine böyle iyice bir kurutuyorum ve kızartmaya başlıyorum. Patlıcanlar kızarırken başka bir tavaya biraz tereyağı aldım. Onu eritiyorum. Evet, kızaran patlıcanlarımı çeviriyorum. Eriyen yağın üzerine şöyle dört yüz milim domates konservesi ilave ediyorum. Tuz, karabiber. Evet, patlıcanları kağıt havlu koyduğum tabağa alıyorum. Buraya pul biber.
Haşlanmış nohut, haşlanmış mercimek, hepsini ilave ettikten sonra bu bir süre böyle kaynayacak. Sarımsaklar içerisinde pişsin. Şimdi domatesleri çıkarıyorum. Biraz kaynamış su ilave ediyorum. Artık patlıcanları koyabilirim. Şöyle. Dizdiğim patlıcanların üzerine şimdi domatesleri bırakıyorum. Bu şekilde bir on on beş dakika daha pişecek. Evet, pişen yemeğimin altını kapatıyorum. Biraz böyle dinlenmeye bırakıyorum. Şöyle koyalım. Domates koyalım. Yemeğe doyamayacağınız bir lezzet arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi artık patlıcan zamanı ve bu yemeği yapmak çok kolay arkadaşlar.